Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Öbür setler niye gelmedi söylerseniz setler silinmiş. O yüzden zaten gördüğünüz gibi karakterim de silinmiş. Bir dakika yukarı çıkayım. Arkadaşlar bu arada karakterimi görmek istiyor musunuz? Eminseniz isterseniz buraya geçin çünkü psikopat bir karakter yaptım. Neyse. Zaten gördüğünüz... <laughs> Neyse biz ee, şey yapmadan biz böyle gidelim. Birazcık ee, Birazcık yürüyeceğim şöyle. Şurada bir yürü, yürüme yapacağım. Buradan belki bir şeyler köy mü çıkar inşallah. İnşallah köy çıkar. Şuradan gidelim. Şuradan doğru gidelim. Orada sanki bir şeyler göreyim ama. O ne lan? O ne? Oha! Köy mü? Ağaçmış. Aga be, köy bulamadım be. Arkadaşlar e, neyse. Şurayı kıralım, bir ağaç kıralım. Arkadaşlar ben bu arada Minecraft oynamaktan tırsan bir oyuncuyum. Eğer bir, bir tane kişi beni öldürürse direkt oyundan çıkıyorum. <laughs> Elmas bulamazsam oyunu siliyorum. Yani <laughs> garip garip olaylar var bende. O yüzden yani bunun serisi gelmezse benden bilin. Çünkü ben hep siliyorum. Silmiyorum. <laughs> Setleri silmiyorum. Yani bugün silinmiş. Yoksa devam ederdim. Çünkü güzel şey yapmıştık. Fıstık gibi köy bulmuştuk mesela. Yani biraz odun toplayayım bir de. Fıstık gibi yanımda da bir de maden var. O yüzden şanslıyım bir de. Yani bayağı şansım var. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bazı kişiler abone olmuyor. Beni de üzüyorsunuz mesela. Bayağı kişi beni, belki kaç kişi izliyor beni. O bu bu yorum bu bu şey işte. Bu videonun altına yazın beni kaç kişi, kaç insan izliyor. Mesela siz öyle yazın. on dört saniye bu arada. Şuraya bir bastım. Şunu şunu olsak şunu. Hmm. <laughs> Aa balta yapak dur. Balta olmazsa olmaz. Bir de arkadaşlar hemen ben madene ineceğim. Bu kadar uzun yeter zaten. Bence yeter. Aa kömür bulduk. Güzel. Arkadaşlar çok iyi. Kömür bulduk. Bir de videonun yirmi dakikası ne? Arkadaşlar ben tırsıyorum bu arada.
Çok fena tırstayım şu an. Tırsıyorum. Herobrine var zannetmiş şu an. Daha demin. Arkadaşlar bir dakikalık bekleyin. Şimdi. Arkadaşlar video kaydını e, şöyle yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar arkadaşlar geri döndüm. <laughs> Şu, arkadaşlar bu arada korktuğum için bu, bu tür bir alana geldim. Çünkü ben korkak tırsak ee, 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 neyse. En fazla şey yapmayın. Bu arada üç tane şey yapalım da bir demir vardı burada. Ve ses. Ve arkadaşlar ben tırsıyorum Herobrine. Arkadaşlar Herobrine diye bir şey var mı? Eğer yoksa beni rahatlatın. Çünkü hep Minecraft oynamaktan o yüzden korkuyorum. Normalde çünkü ben Herobrine olduğu için Minecraft ara sıra oynuyorum. Ya oldu zannediyorum. Yani o kadar beni keriz zannetmeyin birazcık. Şunları da alalım. Neyse. Şimdi bir balta yapalım. Şunu şöyle alalım. Arkadaşlar Herobrine var. Herobrine var. Herobrine var. Oha. Oha. My videoda Herobrine. Arkadaşlar gördünüz zaten. Oha. Oradan gölge geçti, gördünüz. Şu an gördünüz. Oradan gölge geçti. Bir, hafif geçin, oradan gölge geçti. Oha. Oha. Ar montaja hiç uğraşmayacağım şu an. Direkt göndereceğim bunu. Oha. Çüş. Bir daha Minecraft oynamayacağım.